Dünya. Dünya üzerinde 8 milyon 700 bin canlı türü yaşamaktadır. Ve bu canlılar arasından yalnızca biri yeterince zekidir. İnsan. Elektrik, internet, cep telefonu ve mısır gevreğini bulan insan tüm bunları yapabilmek için en başta tek bir şeye ihtiyaç duydu. Fikir. Peki tüm hayatımızı etkileyen bu fikirler aklımıza nerelerde gelir? Bazen otobüste yolculuk ederken, bazen duş alırken, bazen de bir ağaç altında serinlerken. Ne yazık ki bu fikirlerin çoğu biz onları hayata geçiremeden yok olur gider. Çünkü bu fikirleri paylaşacak doğru yer ve doğru zamanda değilizdir. Ama artık fikirleriniz ve parlak projeleriniz için Fongogo var.
Fongogo mu dedi?
Fongogo ne ya?
Fongogo mu?
Diyelim ki Ayşe ile Mehmet evlenip kendilerine pembe bir ev almak istiyorlar. Fakat bunun için yeterli paraları yok. Düğün günü gelinin abisi Rüstem Bey'in taktığı bilezik, damadın teyzesi Vahide Hanım'ın taktığı gerdanlık, sizden ve eşten dosttan gelen küçük miktarlarla Ayşe ile Mehmet'in hayalleri gerçeğe dönüşür. Ayşe ve Mehmet de bunu unutmaz, sizin de en mutlu gününüzde birer çeyrek altınla yanınızda olurlar. Biz bu duruma kitlesel destek deriz. Fongogo, hayata geçirmek istediğiniz projelerinizi kitlesel destekle gerçeğe dönüştürmenizi sağlar. Projenizi Fongogo sistemine yüklersiniz. İnsanlar projenizi görür, fikrinizi beğenir ve size inanırsa destekçiniz olur. Birçok destekçiden aldığınız küçük miktarlar projenizi hayata geçirmenizi sağlar. Siz de destekçilerinize projenizle alakalı ödüller vererek teşekkür etmiş olursunuz. Aynı şekilde beğendiğiniz, inandığınız ve hayata geçmesini istediğiniz projelere destek olarak hayalleri gerçeğe dönüştürmede önemli bir rol oynarsınız. Böylece kitle olarak değişime katkıda bulunursunuz. Fongogo, hayat bulsun.